Efendim merhaba. Bu programda sizinle ekonominin geleceği ne olacak, dövizin geleceği ne olacak, bunun üzerine görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Ancak hemen giriş cümlemin altını kalın kalın çizerek ifade edeyim ki ben ekonomist değilim, iktisatçı değilim, maliyeci değilim. Yani benim yapacağım konuşma bu adını vermiş olduğum konulardaki uzmanların yap, grafikler, çizelgeler ve çeşitli datalar doğrultusunda yap, yaptıkları ve yapacakları analizler gibi değildir. Benim yapacağım analiz ve değerlendirme bir kendi akademik alanım olan teknik bir adam olarak stratejik analizdir. Bunu ısrarla girişte hemen niye belirttim? Çünkü bir daha birisinin ihbarı sonucu mali polise ifade, gidip ifade vermemek için efendim. Daha önce sizle paylaşmıştım. O videomu izlememiş olan arkadaşlar için belirteyim. Ben on beş Temmuz'dan sonraki süreçte, işte Ekim ayıydı, Temmuz'da oldu biliyorsunuz o ahlaksızca ve alçakça kalkışma, o girişim. Şöyle demiştim, dedim ki evet, Türkiye bu türlü bir alçakça kalkışmayla iç savaşa götürülemedi, yani yıkılışa götürülemedi. E, kırk yılın üzerinde neredeyse kırk yıldır uğraşılıyor P K K ile, çökertilemedi, götürülemedi. Ama üçüncü bir alan var ki ekonomi alanı. Bu ekonomi alanındaki yaratılacak krizler, yaratılacak yokluklarla evet Türkiye çok büyük sıkıntılara sokulur. Önümüzde Osmanlı tarihi var çünkü. Efendim işte oradaki unutmayalım, işte bin sekiz yüz yetmiş beş yılında ilan edilmiş olan o Muharrem Kararnamesi, uzun sözün kısası Osmanlı Devleti borçlarını ödeyemeyeceğini bütün dünyaya ilan etmişti. Ondan sonra da tasfiye süreci başladı biliyorsunuz. Heh. İşte biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sonsuza kadar yaşamak istiyoruz. O halde ne yapmamız gerekiyor? En önemli konu. En önemli konu şimdi ekonomik krizleri bir, kendimiz yaratmayacağız. İki, dışarıdan yaratma girişimlerini de işin en başında okuyacağız. Yani o senaryoları okuyacağız. Evet, ben o dönem şöyle demiştim. Doları önce dört buçukta sonra yedi buçukta göreceğiz. Ama baktılar ki bu zorlamalarla da yıkılmıyor. Bunu yukarı doğru tırmandıracaklar. Bir ara on lirada göreceğiz ama orada kalmaz. üç saniye, üç dakika, otuz dakika ne tutulur onu bilmiyorum. Ama oradan yeniden aşağıya inecek. yedi buçuk lira civarında bu çıpalanır. Yani uzun sözün kısası Türkiye buna karşı bir büyük mücadele verir diye uyarmıştım. İşte bu nedenden dolayı da ben mali poliste ne yazık ki bir buçuk saate yakın ifade vermek zorunda kaldım. Niçin sen birkaç sene önce dolar yedi buçuk lira olur olacak dedin diye. Onun için o giriş cümlesini söyledim ki şimdi bir takım insanlar uyuşturucuyu çekip yeniden CİMER'e yazmasınlar diye efendim. Yazmasınlar diye.
Ben bir vatanseverim. Ülkem adına doğruyu ne biliyorsam konuşmaya, anlatmaya devam edeceğim. Akıl sağlığım yerinde kaldığı sürece bunu söylemeye devam edeceğim. Bir Roman atasözünü anlatayım, bu ihbarcılara hatırlatayım. Roman atasözü şunu söyler efendim. Uyuz itler istiyor diye atlar ölmez. Peki şimdi konuya girelim. Hiç kuşkusuz ki bu konunun büyük ustaları var ve siz onları takip ediyorsunuz. O büyük ustalar kimler? Kimler? Memduh Bayraktaroğlu, Selçuk Geçer, Mahfi Eğilmez. Bu, bu isimler çok önemli isimler. Benim de saygıyla takip ettiğim isimler bunlar. Şimdi onlar ekonomist. İşin çok başka yanlarını anlatıyorlar. Şimdi ben o halde soruyla başlayayım. Çünkü benim akademik alanım düşünme yöntemi olarak böyle başlar efendim. Türkiye'deki şu anda kriz, ekonomik kriz mi? Yoksa bir hukuk krizi mi? Yoksa bir siyasi kriz mi? Yoksa bunların hepsinin toplamı mı? Veya devam sorusunu sorayım. Bu dışarıdan bir saldırı mı? İçeriden yapılmış olan stratejik yanlışlıkların sonucu mu? İşte bunun üzerine ben bir stratejik değerlendirme yapmaya çalışacağım efendim. Gerek sos- gerek sosyal medyada, efendim gerek yazılı medyada, gerek televizyonlarda Bloomberg kanalı gibi ekonomi kanallarına baktığınız zaman şunu görüyoruz. Ekonomistler, iktisatçılar rakamlar veriyor, değerlendirmeler yapıyor ve şunu söylüyorlar. Biz hızla fakirleşiyoruz. Yani bunun acaba dayanağı nedir? Şimdi ben de onu merak ettim. Bunun dayanağı nedir diye. Sonuçta madem ki bir akıl yürüteceğiz, sonuçta bir stratejik akıl bu yönteme göre düşünme geliştireceğiz. Önce şuna baktım. Dedim ki iki bin iki yılında, yani A K P seçimi kazandığında bir Amerikan dolarının piyasadaki değeri neymiş? bir nokta kırk birmiş. İşte internetten araştırma yaptık. iki bin on yılına geldik. Yani iktidarın sekizinci yılına. iki bin on yılında istikrar hala devam ediyor. Bir Amerikan doları bir buçuk Türk lirasına karşılık geliyor. Peki, gayet güzel. Ama ne oldu da otuz Ekim, yani şu videoyu size doldurduğum şu tarihten söz ediyorum. Yıl iki bin yirmi, bir Amerikan dolarının karşılığı sekiz lira otuz dört kuruş idi. Devamı da vardı. İşte biliyorsunuz dört rakamı. sekiz otuz dört. Şimdi bu tabloya baktığımızda ne görüyoruz? Türk parasının ne kadar değer kaybettiğini görüyoruz. Yani bakın, döviz yükselmiyor. Türk lirası değer kaybediyor. Bunun doğru terminolojisi bu.
Şimdi yine benim çok saygı duyduğum bir ekonomist hocamız var. Üniversitede de çok saygı duyardım. Esfender Korkmaz Hoca. Şimdi Esfender Korkmaz Hoca'nın deyimiyle acaba ekonomide bir akıl tutulması mı var? Efendim şimdi bakacağız. Yoksa hükümet kur artışına gerçekten kendisi mi göz yumuyor? Eğer hükümet kur artışına kendisi göz yumuyorsa burada bir stratejik karar vermiş demektir. Şimdi o stratejik kararın önüne bakacağım, sonucun sonuna bakacağım. Yani beni ilgilendiren kısmı burası efendim. Hükümet acaba nasıl bir strateji uyguluyor eğer böyleyse? Şimdi Türkiye geçmişte de ekonomik krizler yaşadı. Yaşamalı değil. Biz ilk ekonomik krizi bin dokuz yüz kırk altı yılında yaşadık. Ondan sonra ekonomik krizi bin dokuz yüz elli sekizde yaşadık. Sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide yaşadık. bin dokuz yüz seksende yaşadık. bin dokuz yüz doksan dörtte yaşadık. iki bin birde yaşadık. Ki ondan sonra işte A K P iktidara geldi zaten iki bin bir krizinin ardından. Şimdi önceki krizlere baktığımızda şunu görüyorduk. Evet, bir devalüasyon yapılıyor. O devalüasyonun sonucunda bir program uygulanıyor. Bu krizlerden çıkılabiliyor. Niye? Çünkü halkın elinde yine de para vardı. Buradan çıkılabiliyor idi. Bir de I M F reçeteleri uygulanıyordu. Dünyadan kredi bulunabiliyordu. Yine faizle alınıyor idi. Peki, sonuç olarak bir daha söyleyeyim. Şimdi ekonomistlerin ben kullandıkları terminolojiyle ifade edeyim. Bu söylemiş olduğum krizlerden devalüasyon yapılarak çıkılıyor. E şimdi resmi olarak hükümet biz şu kadar devalüasyon yaptık demiyoruz ama değer kaybına baktığınız zaman işte bunun adı budur. Bunun adı budur. Efendim bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına bakalım. Çünkü orada önemli bir cümle kullanılmıştı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının ilk yarısında Bülent Ecevit'in liderliğinde bir hükümet iktidarda idi. C H P'nin azınlık hükümetiydi bu hükümet. Peki bu dönemdeki ekonomik krize baktığımız zaman karşılaştığımız mesele ne? TÜSİAD gazetelere çarşaf çarşaf vererek efendim bu hükümetin düşürülmesi için falan böyle bir propagandalara başlayacak. Yani kısacası TÜSİAD'ın bir rahatsızlığı söz konusu. Şimdi ekonomik kriz hangi düzeydeydi diyorsanız ekonomi bugünkü gibi yine krizdeydi. Tokyo Büyükelçimizin maaşını ödeyememiştik biz. O zaman Adalet Partisi'nin genel başkanı olan Süleyman Demirel ünlü bir cümle kurmuştu. Türkiye yetmiş sente muhtaç hale geldi diye. Bu çok önemli bir cümledir ve hala hep kullanırız. Şimdi bin dokuz yüz doksan dört yılına geldik. bin dokuz yüz doksan dört yılında dolar yirmi iki lirayken bir anda otuz dokuz liraya fırlıyor.
Enflasyon da yüzde yüz kırk altılara geliyor ama hala ekonomi çökmemiş. Niye? Çünkü deniyor ki efendim halkın elinde para var. Yani her şeye rağmen var. O dönemde Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Başbakan ise iktisat profesörü olan Tansu Çiller hanımefendi. Bak ona rağmen ülke nasıl krizlere gidiyor. Şimdi sonra yine biz krizler yani yaşayacağız. Demin söyledim. Ah, bin dokuz yüz seksendeki krizin sonu Turgut Özal gelecek iktidara. Ondan sonraki süreç zaten liberal ekonomiyi uyguluyoruz diyerek her şeyleri satmaya başlayacaklar. Babalar gibi. Öyle ifadesi oydu zaten. Peki şimdi yıl iki bin yirmi. Bizim üzerinde duracağımız kriz ne? Efendim iki bin yirmiye geldiğimizde artık bizim siyasal sistemimizde başbakan yok. Siyasal sistemimizde bakanlar meclisteki milletvekilleri arasından seçilmiyor. Bakanlar atanmayla geliyor. Atamayla getirilen bakanlar var. Ama tek adam sistemimiz, uzun sözün kısası, bütün kararlar Cumhur Reisi makamında oturan kişinin iki dudağının arasına bırakılmış durumda. Her konuda ama. Her konuda. Yargı dahil olmak üzere her konuda. Şimdi böyle bir sistem kuruldu. Ha, bu sistemin işlemediği, nasıl sıkıntıları olduğu gerek e, Tayyip Bey tarafından da belirtildi. Muhalefet partilerinin genel başkanları tarafından da ifade ediliyor. Akademisyenler de ifade ediyor. Herkes ifade ediyor. Bakalım ne olacak sonuç. Onu kenara bıraktım. Şimdi televizyonlarda konuşan ekonomi uzmanlarına baktığımız zaman ekonomi uzmanları diyor ki Merkez Bankası döviz rezervleri eksi otuz milyarda A B D doları, eksi otuz milyar dolar civarında ve bunun çok sıkıntılı bir husus olduğu ifade ediliyor. Şimdi iki bin on dokuz yılı Temmuz ayına baktım, medyada neler yazılmış diye. iki bin on dokuz yılı Temmuz ayında Merkez Bankası'nın çok zor günler için kenarda tutmuş olduğu akçenin de hazineye devredildiği söyleniyor ve bu paranın yirmi bir milyar dolar olduğu söyleniyor. Yani zor günler için, hatta medyada şöyle ifadeler kullanılmış, kefen parası denmiş buna. Mesela İlhan Kesici galiba böyle bir ifadeyi kullanmış. Çok emin olamadım. Başkalarının da var ifadeleri ama hani İlhan Bey'in de adı geçiyor. Böyle bir ifade kullanı, kullandı diye emin değilim. Sonuçta köşe yazarları yazıyor bunları. Şimdi Cumhur Reisi yani Tayyip Bey ısrarla şunu söyledi. Dedi ki eğer faiz düşük olursa enflasyon da düşük olur. Oysa ki iktisat kitapları hiçbirisi dünyanın hiçbir lisanında bunu teorik olarak bunu yazmıyor. Zaten böyle bir şey kabul edilmiyor.
Ekranlarda konuşan, sosyal medyada konuşan, yani YouTube kanalları olan bu konunun uzmanları da böyle bir düşüncenin doğru olmadığını onlarca onlarca kez ifade ettiler. Ama Cumhur Reisi bu konuda çok ısrarcı ve bu düşüncesinden geri adım atmıyor. İktisat kitapları her ne kadar bunun bilimle bağdaşmıyor olduğunu söylemiş olmasına rağmen. Peki efendim, şimdi öncelikli olarak hani benim o zaman kaç sene önce ifade ettiğim ekonomik kriz meselesi dışarıdan yapılacak olan manipülasyonla yapılacak olandı. Ben, benim uyarım oydu. Tekrar söylüyorum, iktisatçı değilim, ekonomist değilim. Yani ben o grafiklerle anlatamam meseleyi. Bilmiyorum o giriş çıkış para işlerini bilmiyorum. Ayrıca kendi param da yok, param da falan yönetecek halim de yok. Olmadığı için zaten. Efendim, şimdi bir olay anımsatacağım size. Rahip Brunson olayı. Şimdi Tayyip Bey ne demişti? Bu can bu bedende olduğu sürece bu rahip işte yargılandı, hapse atıldı ya, bu rahip bu hapishaneden çıkamaz demiş idi. Oysa ki A B D'de evangelistlerin siyaset üzerindeki etkisi nedeniyle Trump evangelistler doğrultusunda ve onların baskıları sonucu ne yaptı? Büyük bir baskı uyguladı. Nasıl baskı uyguladı? Dolar bir gecede yedi yirmi, hatta anımsadığım galiba yedi kırka doğru da çıktı. Dolayısıyla ne oldu? Türk ekonomisi müthiş bir sarsıntı geçirdi. Ardından biz Rahip Brunson'ı bırakmak zorunda kaldık. İşte ondan sonra anımsanacaktır. İşte doların aşağı doğru inişi beş, beş buçuklara geldi. Hazine Bakanı çok ısrar etti. Efendim işte ünlü konuşmaları var. YouTube'da bulabilirsiniz onları. Şimdi beş, beş buçuk bandında Amerikan doları tutulacak diye yüz yirmi milyar dolar yüz yirmi milyar dolar piyasaya verildi ve bütün ekonomistlerin, ekonomiyle ilgili köşe yazarlarının ifadesiyle bu yüz yirmi milyar dolar uçtu gitti. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Tam tersi, bu ucuz Amerikan dolarını alanlar bugün inanılmaz servet sahibi oldular. Türk lirası karşılığı tabii. E bu arada unutmayalım ki piyasadan dolarları kim topladı? Piyasadan dolarları yabancılar topladı. Buradaki yabancılar, onlar toplayıp efendim çıkıp gidiyorlar. Tabii içeride de son derece çok büyük kazanç sağlayanlar var. Efendim öte yandan Merkez Bankası Tayyip Bey'in baskısıyla faizi bir türlü artıramıyor. İşin çok ilginç tarafı, iki Merkez Bankası pe- müdürleri peş peşe geldi. İkisinin de adı Murat. Geçenlerde bir köşe yazarında okumuştum. Çok da hoşuma gitti. Çok da güldüm. Birinci Murat, ikinci Murat diyor. Yani bugünkü <laughs> Merkez Bankası Başkanı'na ikinci Murat diyor. Osmanlı padişahlarının hani isimler aynı olursa numaralandırılıyor ya. O da onun gibi ama kim öyle ifade kullanmış?
Geçmiş gün belleğimde yok. Onun için isim ifade etmeyeyim, yanlış bir şey söylemeyeyim efendim. Haksızlık etmeyeyim. Şimdi Tayyip Bey'in bu baskısıyla Merkez Bankası faizi yükseltemiyor ya. Dolayısıyla da doların yükselişi Türk lirasının değer kaybı devam ediyor. Oysa ki doğru olan ne? Faiz ara, bir araçtır. Faiz aracı kullanılacak olursa, yani Türk lirasının faizi yükseltilir. Bankalar bu faiz konusunda serbest bırakılır. Merkez Bankası işte bu faizleri yükseltirse Türkiye'deki mevduat sahibi kişiler yabancı paraya, dövize gitmeyecekler. Belki altına gidebilirler. Türk halkının biliyorsun altına karşı büyük bir şey var, sempatisi var, ilgisi var. Ona hep güven olarak, güven unsuru olarak görüyor. Ona bir şey demiyorum. E şimdi faiz artmıyor. Faiz artırılmayınca e, herkes kendisini bir güvenli limana atmaya çalışıyor. Demin de söyledim işte ülkeden çıkıp giden yabancılar meselesi de var. Peki şimdi şöyle diyelim. Bu Bu konunun birinci bölümünü işte noktalamaya çalışacağım efendim. Çünkü bunları şimdi peş peşe izleyeceksiniz bunları. Hazine Bakanı Berat Albayrak Bey hep yerli ve milli bir ekonomi anlayışından söz ediyordu. Yerli ve milli ekonominin uygulandığından sürekli olarak söz ediyordu. İyi güzel de yol yapıldı, köprü yapıldı, havalimanı yapıldı, şehir hastaneleri yaptık. Başka işte yeraltı, tes, yeraltı unsurları da yaptık ama bunların hepsinin garantisini ne olarak verdi hükümet, Hazine Bakanlığı? Amerikan doları olarak garantisini verdi. E şimdi Amerika, döviz yükseliyor, dolar bakın yükseliyor, euro yükseliyor, sterlin yükseliyor, değerleri, Türk lirası değer kaybediyor ama beş altı tane müteahhit ise devamlı olarak kazanıyor. Şimdi o beş altı müteahhit kazandıkça kim kaybediyor? Biz kaybediyoruz. Biz kaybediyoruz. Efendim bunun birinci bölümünü burada noktalayayım. Şimdi hemen ikinci kısmına geçeceğim. Zaten siz bunları peş peşe dinleyeceksiniz.